Merhaba arkadaşlar, ben Abdulselam ÇİNİ. Bugün sizlere modemin bir tane arızasından bahsedeceğim. İki gündür bizim internetimiz yoktu. Ee, internet sağlayıcısının müşteri hizmetlerini aradığımda arıza kaydı oluşturdular. Daha sonra müşteri hizmetlerinden gelen teknik servisten bir kişi e, gerekli kontrolleri yaptıktan sonra şu şekilde bir kanıya vardı. Modemim arızalıdır dedi. Dolayısıyla yeni bir modem almamızı tavsiye etti. Modemin ücretini de söyledi arkadaşlar. Yaklaşık sekiz yüz elli lira. <clears throat> Ee, bu şekilde bir problem olduğunu söyleyerek bir e, işlemlerini yapıp çıkıp gitti. Ben de başka bir modem denedim. Tekrardan aynı problemi yaşadım. Problem şu arkadaşlar. Modemin power L E D'i yanıp yanıyor. D S L e, L E D'i yanıp sönüyor. Daha sonra hızlanıyor. En sonunda da bütün L E D'ler tamamen yanıp tekrardan başa alıyor. Bu şekilde bir problem. üç tane modem değiştirdim. Üçünde de aynı problem yaşadım. Ee, bakın şu anda sadece power düğmesi L E D'i yanıp sönüyor. Ee, onun dışında herhangi bir L E D'ler yanmıyor yani. Yani D S L, işte internet, Wi-Fi, bunların hiçbir tanesi şu an yanmıyor. Problem şu arkadaşlar. Problem bizim adaptörümüzden kaynaklanıyor. Yani bir teknik servis gelip bütün her şeyi kontrol ediyor. İnternet geliyor diyor. Arızalı olan kısım modemdir diyor. Ama modemde arıza yok arkadaşlar. Tamamen problem adaptörde. Ben adaptörü değiştirdiğimde bu problemin ortadan kalktığını gördüm yani. Herhangi bir problem yaşamadık. Ee, güzel bir şekilde de internetimizi kullanmış olduk. Şimdi onun çözümünü göstereyim ben size arkadaşlar. Bağlantı yapmak için videoyu hemen bir durduracağım. iki dakikada hemen adaptörümüzü değiştirmiş olacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bizim adaptörümüzü değiştirdiğimde power düğmesi sabitlendi. Daha sonra şimdi D S L yanıp sönmeye başlayacak. Bekliyoruz. Evet, D S L yanıp sönmeye başladı. Daha sonra Wi-Fi yanacak arkadaşlar. Ondan sonra da internet L E D'imizin yandığını göreceksiniz.
Ve bu da sabitlendiğinde artık internetimizi kolay bir şekilde kullanabileceğiz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bilgisayarımdan da Wi-Fi'nin aktif hale geldiğini, hemen interneti de açayım arkadaşlar size. Bu şekilde bir problem çözülmüş oldu.
Open English sayesinde İngilizce öğrenmeyi oturduğun yerden şu anda başlatabilirsin. yedi yirmi dört otuz dakika.
Evet arkadaşlar, iki gün internetsiz kaldık ama problemi ortadan kaldırdık. Problem çözülmüş oldu. Sizlerle de paylaşıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir de beğeni yaparsanız çok sevinirim. Ee, sorularınız olursa da arkadaşlar yorum kısmına paylaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum.